Merhaba, bugün size evde kolayca yapabileceğiniz bir tantuni tarifi vereceğim. İlk olarak beş yüz gram küçücük doğradığımız etlerimizi düdüklü tencereye koyup kırk dakika kadar haşlıyoruz. Ee, beş yüz gram için iki su bardağı su koydum ben. Haşladığımız etlerimizi tavamıza çıkarıyoruz. Suyuyla birlikte altını açarak suyunu çektirmeye başlıyoruz. Etlerimiz pişe-, pişerken biz de o arada soğanlı salatasını ve domateslerini hazırlayalım. Soğanlarımızı incecik doğruyoruz. Maydanozlarımızı da incecik doğruyoruz. Üzerine sumak döküp karıştırıyoruz. Domateslerimizi doğruyoruz. Bir bardak su hazırlıyoruz. İçine bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı da sumak ekliyoruz. Etimiz iyice kavruldu. Suyunu çekti. Şimdi bir çay bardağına yakın zeytinyağı ekliyoruz. Dilerseniz bu aşamada tereyağı da ekleyebilirsiniz. Çünkü ben ete kuyruk yağı sevmediğim için kuyruk yağı koymadım. O yüzden yağını biraz fazla koydum. Ağır olmaması için de tereyağı koymadım. Şimdi güzelce kavuracağız. Altını açacağız. Şöyle bir renklenecek et. Yumuşacık olmuş. Haşlamamızın sebebi zaten yumuşak olması. Şöyle gördüğünüz gibi etimiz güzelce renk aldı. Şimdi hazırladığımız sudan birazcık ekliyoruz.
Tavadaki bütün lezzeti o suya geçiyor. Evet, lavaşımızı alıyoruz. Şöyle ekmeğimizi batırıyoruz. Güzelce suyuna. Lavaşları ben bu sefer kendim yapmadım. Ama nasıl yap-, yapılacağını öğrenmek isterseniz Kayseri yağlamasında lavaş tarifi veriyorum. Kayseri yağlaması videosuna bakabilirsiniz. Şöyle etlerimizi yerleştiriyoruz. Üzerine soğan, domates ekleyip evet, tantunimizin son hali. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun.